AKP'nin hafta sonu Kayseri'de mitingi var. AKP'lileri bir telaş sardı. Çünkü ekonomik kriz altında inim inim inleyen Kayseriler bu mitinge itibar etmiyor. Kayseriler sırtını AKP'ye döndü. AKP'liler de çareyi kamuda çalışan personellere baskı kurarak bu mitinge getirmekte buluyor. Bakın, şeker fabrikasının başkanı sayım yapacağım diyor. Devletin yanında olun, bu mitinge katılın diyor. Ey başkan, boncuk mu sayıyorsun sen? Bu insanlar senin kölen mi? Bu insanlar alın teriyle evlerine helalinden ekmek götürmek telaşında. Sen devletin yanında mı olmak istiyorsun? O zaman AKP'nin karşısında olacaksın. Şeker fabrikalarını bu hale düşürenlerin karşısında olacaksın. Bugün benim ülkemde şeker ithal eden bu iktidarın karşısında olacaksın. Devletin yanında olmak istiyorsan. Devlet AKP değildir. Devlet bir parti değildir. İşte parti devletinin bu ülkeye getirdiği durum budur.